Boya da göreyim.
Nasıl boyayayım?
Aa.
Böyle boyayayım işte yani.
Bir kere fırçadaki fazlalığı uzakta bir yedir. Çünkü bant da olmuş olsa şöyle bir şey var.
Çok güzel rengi.
Suyla kalkabilir. Ve bantın şöyle tırnak ütüsü iyice de oturtmuş ol. Bu miksiyondan önce sürülecek. Sonra buraya miksiyon süreceğiz. O foil bond miksiyonu. O şeffaflaşacak. Kadife tozu kaplayacağız.
Şöyle şöyle yapıyordunuz, onu gördüm bir yerde.
Evet. Peki.